Bugün Isparta'nın içme su ihtiyacı yirmi milyon metreküp. Isparta ihtiyaç duyduğu bu suyu Eğirdir, Darı Deresi ve Beldibi'nden sağlıyor. Belediye bu yerlerden suyu Isparta'ya getirebilmek için yılda altı buçuk milyon liralık bir elektrik faturası ödüyor. Peki hem bu elektrik faturasından tasarruf etmek hem de Eğirdir'den su alımını kesip bu güzel gölü korumak mümkün mü? Evet, mümkün. Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın Deresi ikinci Gölet projesini hayata geçirmesiyle hem Eğirdir'den su alımının önüne geçilecek hem de altı buçuk milyon liralık elektrik faturasından tasarruf sağlanacak. Peki Isparta'nın menba kalitesinde bir içme suyuna kavuşması için bunlar yeterli olacak mı? Hayır, yeterli olmayacak. Çünkü bin dokuz yüz doksan yılında inşa edilen içme suyu arıtma tesisimize kaynaklardan gelen su sadece fiziksel metotlarla ve klorlama yöntemiyle içme suyuna dönüştürülüyor. İşte biz buna son vereceğiz. Biz Isparta'nın hem ucuz hem de menba kalitesinde bir içme suyuna kavuşabilmesi için ileri arıtma teknolojisinin yatırımını yapacağız. Bu yatırımla kaynaklardan gelen suyumuzu sadece fiziksel yöntemlerle değil, kimyasal ve biyolojik arıtma yöntemleriyle ve daha da önemlisi ozonlama işlemiyle arıtacağız. Böylece kaliteli, katkısız, zararlı bakterilerden arınmış, partikül maddeler içermeyen içme suyunu vatandaşlarımızın kullanımına sunacağız. Peki Isparta'nın bir menba kalitesinde içme suyuna kavuşabilmesi için bu yeterli olacak mı? Hayır, yeterli olmayacak. Çünkü Isparta'nın içme su şebekesinin büyük bir kısmı bin dokuz yüz yetmişli yıllardan kalan asbestli borulardan oluşuyor. Bu asbestli ve çürümüş borular bir taraftan sağlığımızı tehdit ediyor, diğer taraftan da içme suyumuzun en az yüzde otuz oranında toprak altında yok olmasına neden oluyor. İşte biz buna son vereceğiz. Yerin altında çürümüş, tıkanmış bu asbestli boruları Isparta'nın altından söküp atacağız. Isparta'nın içme suyu şebekesini sağlıklı ve kaliteli borularla yenileyeceğiz. Ürettiğimiz menba kalitesindeki suyu tüm Isparta'ya ulaştıracağız. İşte o gün Isparta menba kalitesinde ucuz bir su içebilecek. Ve işte o gün Isparta'nın gerçek altyapısı inşa edilecek. Su arıtımı ile ilgili ikinci projemiz ise Sav mevkiinde bulunan sıvı atık tesisine yapacağımız yatırımlardır. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında belediye başkanı olan Mehmet Aybatılı tarafından tamamı hibe olarak alınan ve yirmi altı milyon marka mal edilen bu sıvı atık tesisi o döneme uygun bir teknolojiyle yapıldı. Ancak o günden bugüne geliştirilmeyen, bakım ve onarımları yapılmayan bu sıvı atık tesisinin yaydığı pis kokular ve üstelik Antalya'nın içme su kaynağı olan Karacaören Barajı'na verdiği zararlar nedeniyle bugün işlevinden çok uzak bir konumda bulunuyor.
Bu kokuyu kasaba halkı, Sav Fatih Mahallesi halkı yıllarca çekmekte.
Adamların bir faydası yok, zararından başka bu Isparta Belediyesi'nin zararı var buraya.
Zepse meyve yetiştiriyoruz. Bizi varıyoruz oraya poşete katıyor. Nerelisin sağlıyorsun? Silkip yürüyor.
Bir şey diyecek halim yok ya. Biz kokudan duramıyoruz yani. Zehirleneceğiz yani o kadar derecede.
Biz bu pis kokulara ve kirliliğe son vereceğiz. Sıvı atık tesisine kazandıracağımız teknolojiyle fiziksel, kimyasal ve biyolojik arıtmadan geçecek olan atık sular artık çevremizi kirletmeyecek. Üstelik bugün şehrimizin yeşil alanlarında sulama amacıyla kullanılan altı buçuk milyon metreküp içme suyunun yerine bu modern tesiste arıtılmış olan suyu kullanacağız. Biz bunun sözünü veriyoruz. Biz bunun için belediye başkanlığına talibiz. AK Parti Belediye Başkan Adayı Nuri Uzaktaş.
Daima millet, daima hizmet. AK Parti.